Bir Lancaster gününden merhaba diyeceğim ama güneş falan yok. Zaten güneşle başlıyor, birden yağmur yağıyor. Onun için garanti veremediğim için akşam olsun, garanti olsun diye <laughs> akşam videomuzu çekiyoruz. Evet. Ee, biz normalde Nor- Lancaster'da oturmuyoruz ama Morecambe'dan Lancaster'a kadar yürüyoruz. Sağ olsun kızım da benimle gezmeyi çok sevdiği için o kadar bayılıyor ki benimle gezmeye. Ee, o, be, o bana diyor hadi anne şuraya gidelim mi? Ben diyorum hadi şunu alacağız. Bir şey için bile yola çıkıp saatlerce yürüyebiliyoruz. O konuda birbirimizi çok iyi bulduk. Ee, açıkçası günlük herhalde bir buçuk üç saat, bir buçuk ile üç saat arası yürüyoruz şimdi. Bir buçuk saatte geldik, bir buçuk saatte de döneceğiz. Neyse, şimdiye kadarki yaşadıklarımız hakkında bilgi vermek istiyorum. Öncelikle okul hakkında en son videoda herhalde okul hakkında konuşmuştuk. Bizi okul hakkında konuştuk. Oğul, oğlumu işte hani buranın iyi okullarından birisi için başvurmuştuk. Ondan sonra çocuğu sınav yaptılar. İki haftanın sonunda bize sınav sonucuyla ilgili görüşmek için çağırdılar. Tabii biz böyle heyecandan ne olacak ne bitecek diye gerçekten e, strese girdik. Çünkü bayağı geldiklerinden beri bir, bir buçuk ay geçti. Ama biz çocuğu okula başlatamadık ama o kadar da çok mail yazmama rağmen. Neyse okula e, gittik. Müdür yardımcısıyla görüştük. Oğlum için brilliant, muhteşem, excellent falan o kadar çok güzel şeyler söyledi ki sınav sonucu çok güzel dedi. E, matematiği, feni, fiziği, kimyası süper. E, İngilizcesini biraz geliştirmemiz lazım. E, açıkçası şöyle oldu. E, sınava soktular. Normalde e, bu tür e, iyi okullar, iyi okullar sınava sokuyorlarmış. E, çünkü normalde kökten yetişiyor bu bunların çocukları ve ilkokuldan başlıyorlar. Bir, bir üniversiteye kadar hep normal kendi öğrencilerini okutuyorlar. Böyle dışarıdan gelen öğrenciler için de kaliteli bir okul olduğu için sınava sokuyorlar. Sınavda da tabii çocuk soruları bilmediği için e, neye çalışacak, neye edecek hiçbir şey bilmiyor ve hepsi İngilizce çıktı sorular olduğu için tedirgin şey yaptık. O tabii çok hazırlanamadı, neye hazırlanacağını bilmediği için. Ha, güzel olan taraf e, hani matematiğinin falan Türkiye'de tabii biraz daha ileri seviye olduğu için buraya göre avantajlı konumda olmasıydı. E, bir hafta bekledik. Bir hafta sonra ben yazmaya başladım dediğim gibi. Bir an önce işte başlatalım o çocuğumuzun okulu konusunda kaygılıyız falan derken bunlar hangi seneden başlatacaklarına karar veremedikleri için sınav sonucuna göre bunların müfredat komisyonuna gönderdiler. Curriculum diye bir komisyon varmış. Oraya gönderdiler o karar versin diye. E, böylelikle çocuğum e, on birinci sınıftan başladı. Normalde Türkiye'de onuncu sınıf olması gerekirken on birden başladı. E, on birde en e, problemli sene çünkü G C S E diye bir sınavları var. Bunların üniversite öncesi iki sene okuyacakları bir sınav var. Sixth Form diye bir bölüme yazılıyorlar.
Bu G C S E'yi kazanırsa Sixth Form bölümüne kayıt oluyor. Güzel yanı bu okulun e, Sixth Form bölümü de var. Yani başka bir devlet okulunda olmuş olsaydı Sixth Form için yine okul değiştirecekti. Çocuk açısından biraz o da sıkıntı olacaktı. Bu okulun güzel yanı Sixth Form bölümünün olması. İnşallah başarılı olur. Hatta e, üç dört hafta okula başladı. üç dört hafta oldu. Evet. Evet, çok hızlısın. Evet, görüyoruz seni. Neyse. Ondan sonra bu Sixth Form için tekrar bunun e, mentor mentor hocasıyla konuştuğumuzda e, dedi ki Çağan çok iyi dedi, çok güzel adapte oldu, arkadaş çevresi bile oldu dedi. Onun için ben korkmuyorum, Çağan'ın yapamayacağını düşünmüyorum dedi. Canım benim, sırıttı bana. <laughs> Çok tatlılar ya, çok tatlılar, şöyle tatlılar. Arkadaşlar gelip geçerken selam veriyorlar, iyi akşamlar diyorlar, size de iyi akşamlar. Tabii biz bunu İngilizce söylüyoruz ama ya koş, yürüyüş yapıyorsun mesela, çok güzel selam veriyorlar. Özellikle yaşlılar çok iyi. Gençlerde o kadar o şey yok ama yaşlılarda hepsi böyle selam vererek, şey yaparak illaki bir e, şey yapıyorlar yani. Gençlerde böyle tuhaf tuhaf bakıyor. Neyse. Oğlum okula başladı. Dört hafta geçti başlayalı. Bunların e, Christmas tatili var. Christmas tatilini e, erken başlattılar. Normalde bu cuma giriyordu Christmas tatili için. E, ama e, okulda Covid vakaları görülünce biraz erkene aldılar. O açıdan iyi oldu çünkü ben strese giriyordum, okula gitmesi güzel bir şey ama bu sefer de Covid vakaları görüldüğü ettiği için Çağan maşallah çok dikkatli o konuda. Hep maskesini hiç çıkarmıyor. Neyse, okulu öyle hallettik. Ee, evimizi tuttuk dedik. Banka hesabı açtırdık dedik. Ee, National Insurance numarası alamadık dedik. Çünkü National Insurance numarası almak için e, lockdown falan girdi. Lockdown girince e, hiçbir şey e, o, ofisler oluyor. Bir tane ha job center'lar oluyor. Job center'a başvuruyorsunuz. Job center'la eğer açıksa job center e, H, H M R C diye bir buranın maliye gibi bir e, şeyi var. E, Maliye Bakanlığı mı diyeyim, öyle bir bölümü var. Onlar sizin adınıza randevu alıyor ve siz e, ha siz onları arıyorsunuz. Job Center açık olduğunu söyleyince randevu alıyorsunuz ve randevuya gidip yüz yüze görüşüp National Insurance'ınızı alıyorsunuz. National Insurance da bunların böyle sağlık S G K gibi bir numara. Ee, ancak ben alamadım. Ben yanlış bir şey yaptım. Siz sakın ha yapmayın. elli altı pound vererekten internet üzerinden online National Insurance Number başvurusu diye bir Yere girdim siteye, meğerse fake hesapmış. Girdik, elli altı pound'a yatırdık, hiçbir şey yok. Adamlara mail atıyorum, diyorum böyle böyle. E, size işte şu şu haftalar içinde zaten mail gelecek. Application form göndereceğiz. Yok, öyle bir şey yok. Tabii ki sahtekar bir hesap olduğu için sağ olsunlar hiç kırmadan da güzel güzel cevap veriyorlar ama <laughs> hiçbir şey yok. Biz bu maliye kısmını aradığımızda dediler ki siz kandırılmışsınız. National Insurance için hiçbir para ödemenize gerek yok. Ama polis kaydı için ödeme yapıyorsunuz. Biz polis kaydını geldiğimizde Lancaster'dan yaptıralım dedik. Dediler ki sizin lokal e, polis merkezine gidip yaptıracaksınız. Bunu kaydınızı yaptıracaksınız. Tabii lockdown falan girdi. Yaptıramadık. Sonra internet üzerinden kaydımızı yaptırdık ama tutup da böyle bir hani polislerin gelip de evet sizin kaydınız oldu veya herhangi bir ücret yatırmadık. Normalde e, şey için ücret yatırılıyor. Tam olarak hatırlamıyorum ama daha yatırmadık biz. Online olarak kaydımızı yaptık ama e, ücret ödeyip de böyle e, tam olarak işlem tamamlanmadı. O da herhalde kişi başı yirmi küsür pound, yirmi dokuz pound falan. Onun dışında ilk geldiğinizde mutlaka mutlaka işte karantina süreciniz bitti mi hemen buranın N H S yani Sağlık e, Bakanlığı'na kaydınızı yaptırın. Özellikle pardon geldikten sonra değil, ev adresinizi aldıktan sonra. Ev adresi çok önemli çünkü eviniz varsa her işi yapabiliyorsunuz. Banka hesabı açtırabiliyorsunuz. Ee, ondan sonra şey bütün şey herhangi bir şeyinizi göstererek, mesela faturanızı göstererek bir telefon hattına başvurabiliyorsunuz. Her resmi işlemi halletmek için ev adresi şart. Ev adresiniz oldu mu her kapı size açılıyor. Eviniz yoksa hiçbir şey yapamıyorsunuz. Biz üçüncü haftamızda dediğimiz gibi ev tuttuk. Ondan sonra ev adresi olunca hemen N H S için sizin bağlı bulunduğunuz bölgede bildiğiniz Türkiye'deki e, aile hekimlikleri var. Aile hekimliği gibi bir yere başvuruyorsunuz. E, her bölgede var. Yani ufak ufak böyle sağlık merkezi şeklinde, e, aile hekimliği şeklinde. Oraya gidiyorsunuz, size bir form veriyorlar. Tüm aile üyeleri adına dolduruyorsunuz. Size sonra mektupla diyorlar ki işte şu şu şu, şu sizin N H S numaranız bu. Bundan sonra eğer herhangi bir sağlık problemi olduğunda gidebiliyorsun. Ee, biz şeyle dişle ilgili sıkıntı yaşadık. Osman'ın diş problemi vardı ama onunla ilgili e, şeye gittiğimizde, aile hekimliğine gittiğimizde hani anti-enflamatuar yazdıralım en azından dedik. Yok dedi, bu illaki dişle ilgili olduğu için e, dişçiye gitmeniz lazım diye direkt kapıyı bile açmıyorlar. Şimdi Covid'den dolayı zaten kapıdan her şeye herkesle e, ya mailleşiyorsunuz ya zile basıp zilden konuşuyorsunuz, derdiniz neyse anlatıyorsunuz. Eğer uygunsa alıyorlar sizi içeri.
Bir diğer konu, evet, iş buldum. Ben on bir Kasım itibariyle bir evde sağlık tarzında bir iş buldum. Tabii hemşirelik değil. Ama hemşire olana kadar en azından bizim ilk buraya geleceğimizde Ocak'ta başvurduğumuzda pound altı yedi lirayken e, tabii sonrasında bu Covid çıktı. Mart gibi biz her yere tam danışmanımızla her şeyi hazırladık, iş planı. Tam başvuru yapacağız. Oradaki T L S şeyine e, başvuruya için randevu aldık. Ettik, tam gideceğiz. Orası Türkiye'de kapandı. Sonra İstanbul'a, Bursa'daki kapandı. Sonra İstanbul'a randevu aldı danışmanımız Barış Bey. Ondan sonra İstanbul'dakine gideceğiz. İki gün öncesinde de İstanbul'da kapandı. Sonra bütün uçuşlar uçuşlar biliyorsunuz Mart itibariyle kapandığı için bizim iş yattı. Tabii o zaman pound altı altı yedi lirayken şu an oldu pound on, on küsür liraya çıktı. E tabii Türk lirası üzerinden ne, ne kadar geçinebilirsin ki, kuruşu kuruşuna hesap ediyorsun. Şükür on bir Kasım'da ben işe başladım. Gece nöbet şeklinde iş tutuyorum. dört gün çalışıyorum, dört gün e, evdeyim. O da çok güzel. Dinlenme için bayağı güzel fırsat oluyor. Evde vakit geçirebiliyorum çoluğumla çocuğumla. Güzel bir iş. Geliri iyi. En azından e, hani ev geçinmeyle ilgili rahat rahat harcayabiliyoruz en azından. O kadar kasmıyoruz. Şimdi şöyle bir şeyler de var. Biliyorsunuz yoğunluk çok arttı. Son altı ayda e, şimdiye kadarki Ankara Anlaşması başvuru sayısının üç katı kadar tekrar başvurular, on bin kişi son üç ya da altı ayda on bin kişi başvuru yapıyor. Tabii biraz yığılmadan dolayı biliyorsunuz Ankara Anlaşması otuz bir Aralık'ta Brexit'le birlikte bitiyor. E, açıkçası biraz da kasıyorlar. Kardeşimden biliyorum. Kız kardeşim gelecek yarın İstanbul'da konsoloslukta, Türk konsolosluğunda görüşmesi var. Artık yüz yüze görüşmeye çağırıyorlar. Ee, herkesi kabul etmiyorlar Antep'te çünkü biraz sahtekarlık olmuş, sahte evrak falan filan demek ki. Ondan dolayı biraz e, incelemede kasıyorlar. İngiliz konsol, İngiliz hükümeti tarafından başvurusu kabul edildi. Ama Türkiye konsolosluğu çok çok acayip iş planı üzerine ince ince ayrıntı soruyorlarmış. Onlar için de ayrı grupları falan var. Eğer aklınızda olsun. Böyle bir görüşmeye çağrıldıysanız konsolosluk tarafından e, mutlaka bir e, WhatsApp grubundan e, otur. Yani bu görüşmeye gidip de neler yaşadığıyla ilgili insanların paylaştıkları bir WhatsApp gruplar var. Onlara katılabilirsiniz. Gerçekten faydalı oluyor.
Ee, yani buraya gelecekler için başarılar diliyorum. Gerçekten e, şu başvuru aşaması, iş planı aşaması, kabul edilme aşaması zor. Bir an önce gelirsiniz ve düzeninizi kurarsınız. Düzen kurma gibi bir şey de açıkçası çok yok. Çünkü ne iş var ne şey var. Zor bir süreç. Buraya geldikten sonra da uzun bir süre kendi paranızı harcamak zorunda kalabilirsiniz. E biz öyle harcadık. Ee, ve değersizleştirildiği için biliyorsunuz Türk parası mecburen artık katı katına hesap etmek zorunda kalıyorsunuz ama para kazanmaya başladığında gerçekten rahat oluyorsunuz. En azından böyle canınızın istediğini rahatça alabiliyorsunuz. İnşallah bir dahaki videoyu tuttuğumuz evle ilgili e, yorumlar gelmişti. Evinizle ilgili bir video çekebilirsiniz diye. İnşallah onu da çekeceğiz. Bir evi derleyip toparlarsak olacak. Artı e, istediğiniz konular veya sormak istediğiniz, öğrenmek istediğiniz konular varsa yaşadıklarımıza dair e, lütfen e, abone olun, e, beğeni gönderin ki en azından ben de hangi konularla ilgili ya da yorum yapın. Yorum çok önemli. O yorumlarla ilgili e, ona göre video hazırlayalım. Mümkün olduğunca çok video çekmek istiyorum. Gerçekten bu yorumlarınız, beğenileriniz ya da abonelikleriniz insanı motive ediyor. E, ama buna da bir hazırlık aşaması gerekiyor diyorlar. Ben çok hazırlık aşaması <laughs> yapan bir insan değilim. E, onun için şöyle kalite olarak şey olarak çekim şeylerine kusura bakmayın diyorum ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Sizi seviyorum. Buradan e, aileme, herkese çok sevgiler, selamlar. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden, Christmas arifesi <laughs> herkese selam ediyorum efendim.